Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Omega Kutu Darryl kostümünü alacağız. Ben bu kostümün gelmesini bayağıdır bekliyorum ve cidden bu kostümün de güzel olacağından eminim. Bildiğiniz üzere <clears throat> kutular falan da kalkacak ve kutular kalkacağı için de şimdiden kutu açmaya başlayın. Bunun için Supercell hep kutu teklifleri falan getiriyor ya, ben de diyordum niye hep getiriyor. Meğersem böyle kutular gideceği içinmiş. Ve yeni bir tane kostümümüz daha, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İsmi de Omega Kutuda Darryl. Güzel. Ve bir tane de oyuncu simgesi var. Simge değil. Emoji. Şimdi bu kostümün kazanış kaybedişine bakacağız. Kazanışı bu galiba, bir de parlıyor ya. Çok güzel değil mi? Bir de parlıyor bakın. Üf üf. Efsane. Şimdi ben maça girdiğimde herkes... Pardon. Şimdi maça girdiğimde herkes Omega Kutu Darryl alacak. Bunun için hiç maça girmek istemiyorum. Direkt şey yapmak istiyorum. Böyle dostluk savaşından, dostluk maçından oynamak istiyorum. Kazanışına baktık. Şimdi de kaybedişine bakalım. Oyna diyelim. Evet. Bu arada like istemeyi unuttum. Bu videoya çok güzel bir like atmayı unutmayın. Şöyle bir 5 like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Zaten 39, 30, ne 39 eski zamanlar. 59 abone olmuşuz. Atış efekti değişik. Ne atıyor lan? Zümrütle elmas galiba atıyor. Keşke aksesuarı da değişik olsa ya. Kuş bir saniye. Kuş. Bir saniye. Ultisine de şimdi bakacağız. Şuradan böyle gidelim. Öf öf. Oha tipe bak. Öldü. Öldür öldür. Zaten kazandık ya. Neyse. Kazandık ya. Kuşun da böyle dır dır diye uçuşunu duyuyorsunuzdur. Bak hala uçuyor. Ne yapıyorsun? Sevimli kuş. Sevimsiz diyecektim az kalsın. Şimdi 2 dakikada bir tane adam ölmek istiyorum. Neredeymiş bakalım o adam? Aa, ben burada bir tane adam gördüm Stu. Gel Stu. Bot 2. Gel lan bot 2. Öldür. Öldür. Öldürmezsen. Öldür. Aferin. İşte böyle. Güzel.
Bir de üzgün emojisi atıyor ya. Çık diyelim. Kaybedişte sıradan Darryl'ın kaybedişi. Fazla bir değişiklik yok. Neyse. Aha vay be. He. Oğlum daha demin Emir yok muydu? Enes geldi şimdi. Neyse sağlık olsun. Bu arada Emir cidden bayağı iyi kasıyor. 19.344 olmuş. Bu Emir ne bileyim işte. Bayağı iyi kasıyor. 19.000 20K'ya kasmaya çalışıyor. Eğer benim bu videomu izliyorsa büyük ihtimalle izleyecek. Ona bir önerim var. Şey yapsın böyle düşük kupalı karakterlerini kassın. Bakalım en düşük kupalı karakteri kaç kupaymış? En düşük kupalı karakteri Gus'mış. 800 rütbe, 108, 107 kupa. Bunu işte bir böyle fazla fazla kasmaya çalışsa yani ne bileyim böyle bir 10 rütbe, 10 rütbe az yok. 15-17 rütbe falan kasmaya çalış. Aynı şekilde Sam'i de, Otis'i de, Buzz'ı da, Janet'ı da, Sprout'u da, Penny'yi de, Albayraf'ı da, Mr. P de. Tamam Mr. P güzel, Albayraf da güzel, eyvallah da. Hatta Penny bile güzel. Eyvallah da. Peki ya Sprout, Janet, Buzz, Otis, Sam, Gus, onlar neymiş? Onları da hemen böyle kupasını arttırman lazım. Yoksa olmaz. Neyse. Buradaki kaç gündür bekliyorum acaba kime versem dedim ve bu ana nasipmiş. Neyse. Buradan neredesin Darryl? Ananın neyse buldum. Buradan bir buna vermek istiyorum. Aynı şekilde bir dakika. Burada 15 gün hesabından da var. 15 gün hesabında bildiğiniz gibi ya da bildiğiniz üzere aynı mantığa geliyor. Neyse. Şey var. Darryl'ın kostümü var. Yani bu zaten biliyorsunuz. Niye söyledim ki? Maskot Darryl kostümümüz var. Açılsın. Niye dokunuyorum olmuyor mu? Neyse. Kuş çık, kuş çık. Şu an kuş telefonun üstünde. Kuş çık, kuş çık, kuş çık. Ben niye kupa yoluna tıkladım? Tamam çık. Dükkan. Omega kutuda Darryl hayırlı uğurlu olsun bu hesapta da. Olmayacağı için. Neyse. Bir tane emojisini almış olduk. Kuş seni çok seviyorum da şu anda videodayım. Seni sevemem.
Güzel ışıklı mışıklı, bir de bu ışıklı mışıklı olması da beni gerçekten çok etkiledi. Hele bir dur ya. Madem bu kostümü aldık ve buradan bu güzel güzel nasıl bir şey oldu? Bu mu yoksa bu mu? Ulti attığı zaman mermisi 5 saniyeliğine daha da hızlı doluyormuş. Güzel. Bunu 2 dakikada bir 20 rütbe yapıp hemen videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü bu videomun da uzun olmasını hiç istemiyorum. Değil mi? Değil mi cici kuş? Kamerayı açayım da. Hop. Değil mi cici kuş? Tamam. Omega kutuda Darryl. Kuş kafamdasın biliyorum. Biliyorum namına biliyorum. Çık kuş çık kuş çık kuş. 20 rütbeye kasmaya çalışıyorum, çık. Kuş çık kuş çık kuş çık kuş çık. Kuş çık. Kuş çık. Ha. Kuş çık kuş çık kuş çık. Oğlum hiç mi hayatınızda Omega kutuda Darryl görmediniz? Salın lan beni. Kuş çık diyorum ben sana, çık diyorum, çık diyorum, çık diyorum. Çık çık çık. Kaç kupa kaybettik? 2. Gelme gelme gelme. Telefona geliyordu az kalsın. Uzaktan oynayacağım. Kuşa gıcık olmadım. Adamlara gıcık oldum. Altı üstü bir Omega kutuda Darryl kostümünü aldık, hemen bize saldırıyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Buraya geç. Güzel. Bir de bir oyuncu da bulsa adam akıllı. Kuş şu an bana küstü. Oğlum bir de max'ım. Sıkıntı olan o. Vallahi ben bu kutuyu aldım. Hiç de kusura bakma. Vallahi ben kaçıyorum. Gidiyorum. Senden korktuğum falan da yok. Siktir git. Vallahi ben aşağıdan seni öldürmek istiyordum da neyse. Aa, burada bir tane daha Omega kutuda Darryl var. Patlatacak, patlatacak, patlatacak. Patlatamaz. Çünkü onun şu anda yanında iki tane ikinci aksesuarı var. Beni nereden gördü? Çocuğu. Ya pusmak da istemiyorum. Video çok sıkıcı olur diye. <laughs> Kuşçuk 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 kuşçuk. Cici kuş.
Ya çık çık. Video kayıt kapandı sandım. Siktir git. Ya çık. Öl. Ya. Ananızı siktiğim 500 oldum. Tam 500 oldum ya. Hiç sevmiyorum ben bunu he, bunu. Neyse. 300 de buradan geldi. Kuşun şu telefona konmu. Telefona geliyor ya kuş. Çok gıcık oluyor. Neyse. Gelme artık. Gelme telefona. Gelme. Heh. Neyse arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Daha fazla Brawl Stars videosunun devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.